Valla milletvekili olarak bilmiyorum yani şu an bir şey diyemem. Kimseyi de tanımıyorum yani. Milletvekili derken yani konuya şöyle gireyim o zaman Türkiye Millet Meclisi olarak. 2023 tane İstanbul'da patlama oldu biliyorsunuz. Bir bayan kendini üstüne bombayla çarşı ortasında kendini patlattı. Ondan sonra yani Antep'te karakolda bombalar falan, olaylar, vakalar tükenmiyor, bitmiyor. Bu yani iç savaş gibi bir şey yani 2023'te hani nasıl diyeyim, kaşıkla veriyor, çorbayla alıyorlar. Ekonomi nanay. Modumu yakaladım. Yemeğimi yedim şimdi kız arkadaşımın yanına gidiyorum. Buyur.
Spikeriniz ben muhasebeci. Ne öğrenik, ne soruyorsunuz?
Önümüzdeki dönemde Kahramanmaraş'ta kimleri milletvekili olarak görüyorsunuz?
Ne açta ne Kudüs'te aklın yoksa başta gezme Kahramanmaraş'ta %50'miz kar vurgunu, %49'umuz boyra çalır. Ne sen aran ne ben söylüyorum, ömrün kafi gelmez. Ne haçta ne Kudüs'te aklın yoksa başta gezme Kahramanmaraş'ta del olmazsa vel olmaz. %50'miz kar vurgunu, %49'umuz boyra çalgını. Paranın peşine koşmadık, alacaklının peşine koştuk. Ettiğini muamele zinayı vel fakir alutu vel ama. Din muameledir. Anayasa çöpü kes kanununa 5 tane hırkız vardır. Arz edin efendim. Diplomalı. Avukat, hakim, savcı, gazeteciler, televizyoncular düştüyse anana belledi. Soyadını öğrendi.
Kim vatanını çok seviyse, bayrağını çok seviyse o olsun. Aman ha, ne komünist olsun ne bilmem ne olsun.
Geniştir Türkiye'm güzel alanı, bıraksınlar sağda solda konuşanlar iftirayı yalanı. Ülkeme, İslamiyet'e en güzide güzel olan kim ise onlar gelsin başa kardeşim. Ben şair Kamil'im, lafı güzel arar bulurum. Sevmediğime bindiği araba oturduğu apartman vız gelir, ahir dağından büyük taşı vururum. Amacım da yiğidim yiğit durum. Başımızda aylar mert, gönlü sevgi dolu olan yiğitler olsun kardeşim. Onları istiyorum. Evet. Sağ ol. Şimdi şu anda daha zaman çoktur. Kimin ne olacağı, kimin nerede kalacağı, kimin öleceği bellisizdir. Onun için o günler geldiği zaman sorduğumuz zaman kalbimize o bize işaret verir. Biz de gideriz kutsal oyumuzu.
Belli olsun, değil mi?
Kutsal, tabii aday adaylarımız belli olur. Kutsal oyumuzu da vereceğimiz yeri biliriz. Bu ülkenin de yiğidiyiz. Kahramanlık ülkemin şanı, ay yıldızlı bayrak şehidin kanı. Atam dedem yazdırmıştır kurtuluşa destanı, biz onların torunlarıyız kardeşim. Atam dedem vurduysa biz de vururuk, o dedenin öz torunuyuz. Sınırımıza düşman giremez, bayrağımıza kimsenin eli dokunamaz. Çünkü biz onların torunuyuz, bu ülke bize emanettir. Gelecek nesillere de Allah'ım uzun ömürler versin, onlar koruyacaktır. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mu gerekli bana? Ben hazırlıklı olsam milletvekili istemiyorum.
İşte şimdikilere iyi ya, fena değil yani. Ali şey de iyi, yani iyi. Şimdikilerden biz memnunuk yani, iyi. Köylü çocuğu şey, öyle paraya muraya çok sevenler değil.
Ben abi o şey de iyi, Sezarlar da iyi. Cahit miydi onun adı neydi ya? Ahmet Özdemir de iyi. Sadece şu belediye başkanı biraz şey, o da inşallah gider zar. Başka yapacak bir şey. Şimdi de biz onu laf ediyorduk. Şimdi Tayyip için boşa canımızı suyu vereceğim oyu da yalnız kimin cebi, kimin eli, kimin cebi karma karışık ortalık. Bir canını sıktın demez, kim gelirse gelsin zaten biz Avrupalaştık bitti yani kendine istersen girme almasınlar.
AK Parti'den olursa kim olursa olsun fark etmez. Ben AK Partili olduğum için seçim yapmıyorum. Kim olacağını da bilmiyorum. Liderimiz kime karar verirse ona oy vermeyi düşünüyorum.
Onu Ankara'da seçer. Bizim seçim hakkımız yok. Bizim milletvekili seçmeye hakkımız yok. Onu Ankara'da seçerler. Tamam mı? Oraya gönder listeye, listede Tayyip gelir.
Millet
Kahramanmaraş'ta kim var ki milletvekili olan? Buradan gidiyor, gittikten sonra bizi de unutuyor, buraya da gelmiyor. Ben Kahramanmaraş'tan milletvekili çıkmaz. Şehirler, kazalardan olursa olur. Kazalardan olur. Yoksa Kahramanmaraş'ın içinden çıkan hiçbir işe yaramaz.
Ben görmüyorum. Yok. Öyle bir adam yok ki. Kahramanmaraş'ta öyle milletvekili olacak adam yok.
Milletvekillerini tanımayayım ki.